Arkadaşlar herkesin beklediği büyük video geldi yani. Voltalarla beraber yani Millet Bahçesi'nin Yozgat'ı yani geziyor. Yani diğerinde köyler gezdik, bunda da Yozgat'ı geziyor. Piyasa. Yani arkadaşlar şimdi ne Yozgat'ta ne var öyle öyle geziyor işte. Buraları neyi tanıdım ardından belki spor vadisi Çek oğlum, beni çek.
Millet Bahçesi arkadaşlar bura.
Sonra belki spor vadisi kamp var öyle öyle hep geziyor. Yani Yozgat'ın park öyle böyle bir şeyler tanıtıyor işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani gıdım gıdım yükseliyor. Bunda da diğerine de başka bir şey. Ondan böyle böyle. Ama büyük bekleriz, büyük video bu.
Arkadaşlar benim hesabımda like atıp abone olmayı unutmayın. Ayaz alt 66.
Ha, öyle ona da.
Arkadaşlar benimki de İsmail Sakın kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Ha. Arkadaşlar şimdi hep beraber videoya geçelim ama geçmeden önce yani şu genellikle benim daha diğerinde benim turuncuydu. Şu an gördüğünüz gibi bak diğer
Arkadaşlar abidin ön kaldırırken bisikleti kırdı.
Arkadaşlar diğer bisiklet abi havalan bak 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 dedi, şöyle önünü bir kaldırdı bisiklet tok.
Arkadaşlar Vallahi bisiklet şöyle oldu bak size kısa bir şekilde göstereyim. Şimdi şurada benim ya pedala bir astım önü şöyle oldu. Şöyle çaprazına düştü.
Arkadaşlar mesela bak bunda bak ben size arkadaşlar onun kısa bir videosunu göstereceğim.
Hadi geçek videoya, elim ağrıdı.
Kısa videosunu oraya koyduk arkadaşlar.
Sen onu çektin mi?
Orada çekecek ya oğlum evde salak.
Ha he tamam.
Bak arkadaşlar şu an izleyin, şu an koydum.
Kapat.
Arkadaşlar o videoda da dediğim gibi bakın.
Bundan yaptım o kazayı da.
Gel vitesleri çek. Bak bura 7'de, bura 21'de. Görüyor musun? Bak buralarda 7 21. Basıyor bana bak. Geri böyle.
Aa. Çıkıyor.
Bak geriyi de kırdı bak.
<laughs>
Geri şöyle oluyor pedal bak.
İleriye dön de. Dön de ileriye.
Ama bisiklet geri gidiyor, ileri gitmiyor arkadaşlar bakın.
Oğlum lan bisiklet geriye gidiyor. <laughs> Vallahi bisiklet geriye gidiyor, ileriye gitmiyor.
İleri gitmiyor arkadaşlar bakın. İleri bak sürerken de şöyle ileri gidiyoruz. Burayı kırdı. Arkadaşlar bunun çözümlerini yoruma yazın, biz çözemedik vallahi. Çözümlerini yoruma yapın da biz ya.
Çözümünü boş yapalım işte, ters dönüyor ya.
Evet, arkadaşlar bak. Bu nasıl çözüm bilmiyoruz. Yapamıyoruz biz bunu.
Tamam kapat. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz gibi hiçbir şekilde öyle o video öyle oldu. Arkadaşlar şimdi size diyorum hadi hep beraber geçelim. Orada gezerken video açacağım. Kapat şimdi. Hadi bir sen de bin.
Arkadaşlar sizce hangi volta daha modifiyeli? Bu böyle.
Modifiye
Daha modifiye yaptırmadık arkadaşlar. Daha iyi yapacağız.
Daha modifiye yaptım hangisi?
<laughs> Yine hep ağzını yamulduyor. Vallahi hep yine buna koyun koydu adı yamuk ağız diye çıkmıyordu. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz şimdi gidiyor. Şura halı saha, şura bilmiyorum voleybol. Aa işte böyle ellere ceza yazacaksın. Önümde frene basıyor.
Ne bilelim oğlum?
<laughs>
Yani özel frene bakın arkadaşlar. Şöyle gidiyor ya bak.
Önüne giden düştükten sonra arkadaki her türlü düşüyor.
Yani arkadaşlar bakın. Abidin bak beni de bak arkadaşlar iyi izleyin bak. Ani freni göstereyim mi size? Ani fren modu da var bunda. Bak ani frene bas.
Heh, tamam yürü şimdi.
Ani fren arkadaşlar, frene daha frene sonuna kadar frene bas.
Tamam ilerle ilerle, anladık, hadi ilerleyin oğlum, elimde tutamıyorum işte. Diğerinde dayıyı neyi geçtik bak, onu hep hatırlıyorum. Oğlum çok acayip hızlıyız lan. Tek elimle gidiyorum vallahi acayip korkuyorum, yavaşlıyor az.
Frene giderken yavaş yavaş. Abidin kapat. Ne?
Niye kapatıyor?
7, 8, 9 var bak bizim yaşlara göre.
Ne kalsın oğlum? Yürü ya vallahi Allah.
Oğlum abi
Tamam kesiyorum keserim. Kapattınız zaten, gel.
kapattın mı?
He, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son gaz devam ediyor.
Abicim orada kesmemiz lazım. Tam senin benim yaşlarım bak. <laughs> Abicim vallahi orayı kes oğlum.
Tamam başka konuşma. Açtım tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam gaz devam ediyor. Önümüze çıkıyor. Bura bisiklet diyordu, önümüze çıkıyor. Ben bana ama ben cezamı istiyor.
Arkadaşlar bura bisiklet yolu ama bazıları burada yürüyüş yapıyor. Asıl yürüyüş yolu bura değil arkadaşlar. Şurası yürüyüş yolu.
He burası yürüyüş. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ama şu bisiklet dayı burada yürüyemez. Yolda mı?
He. Yani gördüğünüz çok küçük bir şehir de.
Arkadaşlar ama millet bahçesi güzel olduğunu düşünüyorum ben.
Bak bu gitti çıktı gitti. Camisi bir yandan bak böyle bir yandan her yer ormanlık.
Arkadaşlar bu arada daha yeni namazdan geldim.
Oh mis gibi, hiç çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar bu arada daha yeni namazdan geldim.
Ne namazı daha demin. Evet arkadaşlar gel ya şuraya bir gidelim. Ama orada ne var ki?
Arkadaşlar oltayı çime koyuyorum oltayı.
Çardaklar var. Çimlerine burada herkes arkadaşlar böyle olma bakmayın.
Arkadaşlar bura tam liseli öğrencilerin yeri arkadaşlar.
20 gün gerisinde
Buraya geliyorlar, oynaşıp ediyorlar işte.
<laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Anladınız siz.
İyi köpeklerini getiriyor bazıları böyle böyle.
Oğlum siktir geliyor, kaçıyor.
Kapattım arkadaşlar. Köpek daha demin bizi kovaladı, bundan kaçtılar. Ellerinde ona bak. Sahibi de çağırıyor. Bak bakıyor geri dönüyor. <laughs> Tamam lan lan çık. İsmi ayı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Köpek gördük.
Koş koş sahibine. Koş.
O sahibine hoş diyor.
Koş koş.
Hadi gel gel.
Hadi gelin bir de öbür yerine daha gidelim ardından. Arkadaşlar orada Yozgat'ta da piyasa yapıyorum yani ya. Oha cüzdan <laughs> yok cüzdan. Ha cebimdeymiş. Gördünüz mü arkadaşlar her yer böyle. Süper ya. Gitsem hiçbir yere bak. Şurada patron işte.
Arkadaşlar Abidin daha yeni video attı. Videonun 2 dakikasını izledim. Videoyu izleyeceğim. Abidin aradı.
O 24 saat hayatta kalma.
Alo canı bıraktık yurda. Gel. Ben de dedim ki kardeşim gel buraya dedim.
Onu izle izle.
Tamam sana iyi bir video çekeceğim abi ya dedim.
Ne?
Oradan video.
Hadi az daha dolaşak ardından ne yapak değil mi? Giderken.
Oradan.
Tamam dön dön. He oradan öyle öyle de.
Oradan.
Bura böyle. Tamam geç.
Hadi gelin.
Cami bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gelin lan gel bir tane daha dön dolanak. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya yurt, okul öyle bir şeyler. Burada bir de sahil olsaydı yemin ediyorum 10 numara olurdu. Tamam şurası sahil olacak daha şu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ani fren abidine çakmaman lazım.
Oo, ani fren.
Oo.
Frenler sıkmadım o yüzden tuttum.
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar ikisini hepsine.
Hadi şu an videoyu kapatayım.
Bak bak bak.
İleride açıyorum. Hemen bana dedi de anlaşılmadım. Ön kaldırdım diyordun. Söyle.
Arkadaşlar ön kaldırdım ha bak şu kadar ön kaldırdım. Bir de gaza bastım arkadaşlar.
Abar diyor arkadaşlar daha demin de. Aa şöyle şunun üzerine dedim. Aa şöyle kaldırdım diyordu. Videoyu açınca abar diyor.
Abi sen benim elimden tut, ben seni hızlı gideyim götüreyim lan.
Tamam gel. Yok yok olmaz. Ayaz çık.
Arkadaşlar biz de bir tane şey izlediydik. Adamı böyle takıyorlar şeye. Voltaya bağlıyorlar.
Tamam hızlı gel.
Adam bisikletle sürükleniyor. Daha öndeki adam kulaklıkla şarkı dinliyor.
Biz karşıya gidelim arkadaşlar videoyu açacağım.
Abi
Ayaz. Ama o ne işe yarayacak onu anlat bize hadi.
dur emmi oğlum.
Ayaz sen otur, ben seni kaldırmaya çalışayım.
Hadi hızlı olun olmaz biraz da.
Dur oğlum hep toprak.
Ya otur üstün.
Arkadaşlar şimdi Ayaz'ı kaldırabileceğim onu düşünüyorum.
Karşı.
Ben
Otur anam.
<laughs>
o kadar kaldırmak istiyorsan İso.
Aha, aa. Oo, ben kalkıyorum geri.
Çek.
Niye <laughs>
Çek. Çek.
Bakın arkadaşlar. Ayağımı yere koyuyor mu?
Çek. Çek. Bakın şimdi ben de İso'yu kaldırayım arkadaşlar.
Ben ayak tekeriyle kaldırırım arkadaşlar.
İso'yu kaldır.
Dur. Bakın şimdi arkadaşlar.
Çamur la hep. Hadi
Bakın arkadaşlar şimdi herkes beni beğenenler yorumlara gelsin.
Ah.
Bakın arkadaşlar. Bak kas arkadaşlar bakın. Bakın dur. Bakın. Bakın.
<laughs> İki gün güneşe gitti. Bana bunu anladı yemin ediyorum.
Şu arkadaşlar şu yeter bakın.
Hadi bak. Ayaz iyi anda. Ayaz şuraya bak. Hadi binin, hadi gidiyor. Kent Park'a gidelim.
Hadi hadi das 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 kule.
Hadi geçin Kent Park'a gidelim.
Gezek gezek mi Kent Park'ta mı gideceğim?
Tamam kapat sen videoyu. Kapat videoyu.
Olduğunuz gibi geldik.
Arkadaşlar Ayaz'la bunu koparacak şimdi.
Gel gel gel.
Ayaz hadi. Vallahi çatır ediyor. Hadi Ayaz.
<laughs> La oğlum.
Vallahi çatır çatır ediyor. Neyse biz yapmadık.
Oğlum tabi eder la şuna.
Kameraya bakın bir, ben yapmadım. Bu yaptı. Bakın ben asılsam hiçbir şey.
Ayaz.
Allah Ayaz asılınca böyle.
Ayaz bura ne işe yarıyor?
Bak benim Ne? He?
Bak beni bir dinle.
Satılıyor mu olan sizin sınıfta?
Bak hele bura ne işe yarıyor şu çizgi?
Bunun arkadaşlar bunu dik dikeceğim, üstüne oturacağım.
<laughs> Tamam geç.
Başka bir şey
Şuraya geç. Şu an reklamcı bulduk.
Arkadaşlar reklamcı bulduk. Şimdi dedim kaç lira dedim, 50 lira deyince reklam yaptırıyorum voltaya 2 tane.
Reklamcı da.
Onu da bizzat İsmail Sakın kanalında şortunu atıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz.
Evet. O arkadaşlar bir şey. Reklamcı. Şuraya benim YouTube hesabını, bir tarafına da ben Instagram hesabını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Son halini
He, hemen yapıldığı zaman da açıyorum.
İsmail Sakın kanalından görürsünüz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Ayaz da yaptırdı.
Ben de yaptırdım arkadaşlar.
Geldik. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Dur <laughs> pardon arkadaşlar. Burada bir de abidin de yaptırdım.
Bak hele hadi gidelim.
Arkadaşlar hemen benden ha.
Arkadaşlar yağmur yağıyor, hadi biz gidiyoruz, görüşürüz.
Arkadaşlar kanala
Vallahi çok iyi oldu ha.
Bir gel bir gel.
Hemen şöyle bir çekimini de yapayım. Burada yaptık arkadaşlar.
abone olun.
Hadi kapat.
Hadi kapı gibi buraya halledik.
Arkadaşlar yağmur yağıyor.
Yani yağmur yağıyor. Ondan dolayı buraya oturuyorsun. Dinmesini bekliyor. Ondan sonra tam gaz devam ediyor.
Arkadaşlar şurada bakkal var. Reklam yaptırdığımız yerde.
Tamam he.
Orada bakkaldan bir şeyler alacak. Şurada da yiyecek arkadaşlar. Şimdi şunları göndereyim.
Masa bunlar mı şimdi? Masa bunlar. Le masa şurada varken burada niye yok ki?
Ya orası hep dolu ya.
Ya
Şu karşıda da var ya.
orada otururum. Buraya koyup bunları.
Tamam arkadaşlar.
Hadi gelin. Arkadaşlar ben biriyle gidiyorum, bir şeyler alıyor. Geliyor yok hadi.
Hadi arkadaşlar.
Şuna Allah'ınızı bir bak hele. Şuna. Özellikle şunu bir yapın abidin sakın.
Arkadaşlar bakın ver bir ver bir ver bir ver bir.
Vallahi voltaya astırdım artık.
Arkadaşlar bakın şu benimki. En iyi hangisi durmuş bakın. Şu benimki. Şu Abidin'inki.
Tamam anladık. Kapat. Kapat.
Şu Ayaz'ınki. Hangisi iyi durduysa arkadaşlar onu yazın.
Benimki hepsinden niye? Siz şu an kanalıma giden hepsini yiyin.
Oğlum iyisine kötüsüne yazı yazı.
Arkadaşlar neyse biz markete gidelim geliyoruz.
Sen kendi adını yazdırıyorsun. Demek ki
Kent Park'a girdik böyle işte.
arkadaşlar Kent Park bura. Şura işte buralar arkadaşlar. Hadi şimdi spor vadisinde görüşürüz.
Ne spor vadisini geziyor işte.
Arkadaşlar Cem Park'ta biraz geziyor. Bir içeriği sağlam
He, videoyu açtım şu an. Şu an gidiyor. Hadi içindeyken gidiyor. Hadi ilerle.
İlerle dayı.
İlerliyorsunuz böyle. Önüme geçin.
Abi ben önüne geçeceğim.
Ulan bu ne lan böyle?
Usta. Usta önüne geçiyorum.
Yazıyor yorum.
Hızlı geç, hızlı geç, hızlı geç.
Oha.
<laughs>
Arkadaşlar Şimdi en küçükten büyüğe doğru geçiyorum. Vallahi küçükten nasıl geçecek bilmiyorum.
He tamam geç.
Çekin tamam çekin çekin.
Oğlum o ne? Gelin gel bu tarafa gel. Oğlum adam insan var geçsenize lan, ne yapıyorsunuz siz orada?
Oğlum.
Ben voltaya bir de ha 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 yazdıracağım abi. Yazdıracağım.
Süpersiniz.
Biliyorum onu hologram ne la?
He, aha şu adam ne yazdırmış ya? Hayır.
<laughs> Çıkamıyorum.
Ben şey yazdım.
Burada işte arkadaşlar çocuklar oyununu oynuyor. Burada kayfe içiyorlar. Şu kayfe.
Burada dondurmacı abi var arkadaşlar bir tane.
Böyle. Dondurmacı abi var. Şurayı ben kırdıydım.
Arkadaşlar bu makineyi çok denedik. Bunu zaten arkadaşlar bu oyuncak makineleri denedik.
He, yanımda var daha bunlar böyle.
Oyuncak parasını verene kadar arkadaşlar oyuncak vermiyor makine.
He.
Parasını verene kadar vermiyor. Ha, biz daha hiç alamadık. Ben 7-8 kere denedim.
Enayiler işte ha böylelerine. Aa bu yanındaki boks makinesini ben kırdım.
Bakın arkadaşlar şimdi izleyin.
<laughs> Billah.
Şu boks makinesine bir vurayım. Ya arkadaşlar zevk alıyor ya.
Hala gel şu boksa vurun gel. İkiniz vurun.
Param yok, param yok.
O çocuklar için.
Hocam benim param kalmadı.
Gidin, gidin bozdurun oğlum.
5 lira yapsana lan.
Ne 5 lira?
5 kuruş
Gel gel.
5 lira verdim ya.
Gelin lan hadi gelin. Arkadaşlar hemen 2 dakika kapatıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hep çocuklar yani. Bura küçük yani. Böyle evler var işte, yanlar böyle hep böyle işte.
Haydi bütün gücümle vuracağım.
İlk Ayaz vuruyor.
1 lira mı?
Tamam hadi Ayaz sen vuruyorsun.
2 lira hocam.
Şu volta yetiyor bunlar için, bitti gitti.
2 kere bozdurur mu? 2 lira verin.
Şuraya mı atıyor, şuraya mı atıyor?
Kaç lira istiyor? Kaç lira istiyor? Her türlü at. Sağdakini at.
2 TL.
Abi bir tane vurma kaç lira?
Abi, arkadaşlar bakın şimdi. Bu videoya bakın arkadaşlar.
2 lira.
2 lira ha. Az gösterisi. Tamam yeter.
Şuraya atıyorum lan.
At.
Hadi oğlum şu voltayı getirdi başımın içine o diyor la.
At, bas, bas. Bas.
O diyor la.
Bas. Bas sen bas, at, bas.
Bas ha.
Vur, Ayaz.
O kafana daha seri bir <laughs> Hadi hızlı at.
1, 2.
Aha. İzle sen bunu hayatta <laughs>
Ben geçemem ki.
2160 hadi bir şey işte 4.
4, 2164.
4 tamam hadi geç.
Ama tam sert vurma. Vallahi.
Bana öyle böyle deme. Vurdun mu vurdun bitti, o kadar vurabiliyormuşsun.
Bunun daha küçüğü vardı hatırlıyor musunuz? Sarı.
Bu sarı işte, ne sarısı işte
Vallahi.
O parmak şey, o parmak vurma.
bu.
Yok bir de bunun küçüğü sarı var.
Yok.
O sarıyı ben kırdım. O küçükler yanındaki turuncu küçüktü. Hadi oğlum 2092. Ha, tamam hadi. Gördüğünüz gibi.
Abi para bitti. 5 lira bozdurduk.
1 lira kaldı. Onu da sen
Tamam 1 lirayı da boş yer. Hiç ben sevap ne iş diyemem. Boş yer.
Acaba şurada tuşu neyi var mı?
Bana ben buradan vurdum arkadaşlar böylece bu normal top buradaydı, ben buraya vurduydum. Ondan dolayı kırıldıydı.
Arkadaşlar.
Oha buldum.
Tamam geç ya.
Bak buldum.
Arkadaşlar hadi gelin. Ne buldun? Ne buldun lan?
Burada bir tane tuş var. Neyse olsun. Onu çevirirsek elimiz sıkışır.
Hadi gelin. Evet arkadaşlar geliyor.
Arkadaşlar yani kimin el atıyor.
Bu böyle. Hemen binince kaçıyorum diyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar herkes zenginlik gördü. Bir biz mi fakir miyiz la? Videoyu kapattın mı?
Ben <laughs> kapalı kapalı.
Vallahi.
Al oğlum al al. Az abinin gösterdiği örneklerden al oğlum.
Yok para.
Parayı kaybettiysen ulan ben akşam evde 10 lira alırım. Tamam böyle işte arkadaşlar. Heh, kuş güvercin. Oğlum birinde çalsak mı diyeceğim de boş yer.
Oğlum horoza bak lan, 5 kişilik kurbanlık dana gibi.
Burada ördekler ne vardı? Ne?
Horoza bak, 5 kişilik kurbanlık dana gibi.
Onu bir aya senin boyun.
Tavşanlar Ege.
Aha. Şu kuşlara ben çok bayılıyorum oğlum lan.
Oğlum horoza bak, horoz görünen mi? Biz şuradan tavşanları alabilir miyiz la? Ne aldım ne?
Aha aldı ne? Aha aldı. Aha lan şöyle, aha uçuyormuş lan. Ben şundan acayip korkuyorum baba. Şu tavşan arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tavşan, ben hatırladım mı?
Ben şundan acayip çok pis korkuyorum.
Tavşana bir taş şaka şaka yaz.
Onlar gelin şu tavus kuşlarına taş atak da abi de videoyu kapat, tavus kuşlarına taş atak.
Tavus kuşları ne lan?
Onlar kanatlarını açsın, videon çok güzel olur.
Ya ne taş, hadi la ilerleyin.
Hadi abi gel la.
Bas bir dakika ben. Gördünüz mü arkadaşlar burada da işte bilmiyorum burada ne varsa da. Oha kedi lan, siyah kedi. Bunlar işte de cinler oluyor biliyordum. Hadi gel. <laughs> Ay oğlum gelin şuradan ha. Arkadaşlar orada şöyle az daha ileriye basayım ben. İlerleyeyim az. Az ilerleyeyim. İşte burada böyle burada genellikle daha çok kişiye piknik ne yapıyor arkadaşlar. Genellikle size bunlara tanıdığım yani. Hepsi de yani diğeri de bir orada genelde burada daha çok gördüm ben, daha çok yapıyorlar. Şu ileride park hemen gördüğünüz gibi. Şu ileri.
Arkadaşlar yağmur geliyor.
Hadi abi son olarak spor vadisine de gidelim.
Hadi hızlıca gidelim.
Benim orada göletle şort paylaşacağım ben daha.
Hadi ben ama en çok aranan arkadaşlar spor vadisini seviyorum. Hadi şimdi spor vadisi ışınlanıyor. Bulmaktayız. Böyle geldik. Şurası spor vadisi arkadaşlar. Şurada kahve var yine.
Arkadaşlar yukarısında gölet de var.
Kulete çıkmak ya.
Çıkarık arkadaşlar.
Ben haşat oluyorum oğlum. Senin için çıkar ya.
Olsun. Benim orada şortum çekilecek abi.
Ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Burası şu an girmiş bulunmaktayız. Daha bunun önü çok acayip uzun.
Evet, gördüğünüz gibi şurada tuvalet bunlar. <laughs> Evet, şurada yine kahve var arkadaşlar. Diyemiyorum oğlum, ben niye öyle şeyler diyorum. Bunlar 2 saat daha şu yazılar benimki daha iyi olmuş o diyor, benimki daha iyi olmuş diyor.
Ben hiçbir şey demedim arkadaşlar. Bakın.
He, yemin et.
Ne dedim? Yazın iyi olmaz, kötü olmaz önemli mi? Adın yazıyor orada dedim.
He. O diyorsun sen ISO diyor benimki daha iyi olmuş, seninki daha küçük.
Kim diyor la?
Sen dedin ya şurada.
Ha, şu şey mi diyorsunuz?
Ama vallahi arkadaşlar yazılar çok güzel duruyor.
Gördüğünüz gibi. Hadi ilerliyor, hadi ilerliyor, hadi.
Hadi bak.
Hadi. Ben şu an videoyu açıp ilerliyorum arkadaşlar. Şurada da yürüyüş yapıyorlar. Ben yine de bisiklet sürüyorum.
Abi değil, takip etmiyor. Ne kadar dağ, bayır varsa oradan geçiyor.
Mecbur edeceksin, gel. Gördünüz mü arkadaşlar, gidiyor. Önüme geç. Bura park. Bura işte çocukların oynadığı park filan ne.
Arkadaşlar bu koşu pisti. Önüme kırıyorlar arkadaşlar.
He, koşu pisti. <laughs> Önüme geçin oğlum, önüme geçsenize.
Şu yağmur yağsa da şura var ya.
Evet arkadaşlar.
Yes, I from.
Yürü tamam. Tamam, hiçbir şey anlamıyorum. Boş yapma.
Var ya yağmur yağsa.
Şuraya oraya diyeyim direkt bir kayak şeyi unuttum işte ya. Kayak pisti mi ne diyorlar bak. Hemen bunu bir ilerisi. Bekle oraya.
Yok Ayaz yok.
Dur dur. Onu demeyeceğim.
Ben biliyorum ne diyeceğim, yok.
Bir şey diyeceğim. Abi dedim.
Yok diyemem.
Ya videoyu kapatayım ki.
Video kapatsam da yine diyemem. Kapatamam çünkü. Gelin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şöyle spor yapma alanı var. Hemen şu ileride de gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar burada her spor var. Şu ileri yine futbol oynama yeri. Bu gördüğünüz gibi şurada çocuklar bundan falan oyuncakla oyun oynuyor. Şurada hemen ileride dediğim gibi arkadaşlar <laughs> futbol oynuyorlar, voleybol oynuyorlar. İki sahaya, iki sahayla futbol, iki saha. Voleybol iki sahada basketbol var.
Arkadaşlar Abidin diyor ki ama sen bu çıkamaz ki.
Nereye?
Şurayı çocuk, şu rampayı.
Neyi çıkamıyor la?
Sen çıkamam.
Sen şu rampayı çıkabilir misin?
Ben çıkarım da telefon olmasın orayı ben hepinizin.
Tamam, telefonu ben çekeceğim.
Telefonu buradan çekeceğim.
Arkadaşlar şura fazla değil.
Abi çekeceğim. Bak buradan da golete kadar rampa bura.
Sen kendinden beni karıştırma.
Tamam ver ben çekeyim.
Ben senden kendimi karıştırıyorum.
Ben çekeceğim arkadaşlar. Ver kamera bana geçiyor sıra Abidin.
Al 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 tamam al al.
Bu rampayı volta zor.
İler elini çekme elini.
Arkadaşlar şöyle çekiyor yapacağım.
İlerleyin hadi gidiyor.
Hadi. Abi sen bu rampayı tamam.
Ben çıkamazsam adam da.
Rampayı volta.
Arkadaşlar biraz zıplamış olabilir. Neden zıpladığını size soramam. Çünkü arkadaşlar çok zıplıyor çünkü şerit. Tertemiz. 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 Ayaz, Ayaz şuraya geç ha, o yana geç. Abi de sen de çık. Oğlum. Benim volta uçuyor lan. Arkadaşlar şarjı koruyorsunuz. Şarjı.
Arkadaşlar herkes bize bakıyor. Niye böyle bir şey acaba? <laughs> Onlar daha gelemedi arkadaşlar. Ben üste çıktım. Arkadaşlar <laughs> videoya başlamamışım. Arkada bir saattir elimde tutuyor. Yemin ediyorum videoya başlamamışım.
Arkadaşlar. Aha mal gidiyorlar. Bizim meslek ortak arkadaşlarımız.
Arkadaşlar devam ediyoruz da. Yine otlatıyorlar orada.
Bizim ortak meslek arkadaşımız.
<laughs> Videoyu çekmemişim lan. Videoyu çekmemişim.
Abidin arkada <laughs> videoyu çekmemişsin.
<laughs> Abi ben orada rampaya çıktım hiç.
Çok.
Aha Abidin geldi.
Abidin elinde çıktı.
Bak bizi aşağıda meydan okudu. Siz benden karıştırıyorsunuz dedi.
Kapat videoyu.
Görüyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ayaz şu an doğaya zarar verecekti. Videoyu açtım.
Doğaya zarar verecekti. Neyle?
He.
Adamın en pis şeyi.
Hadi ben eve gidiyor. Gelin çıkın.
Dur dur, benim şurada şortum var abidin başımda.
Tamam, boş yer şurada ne? Bura böyle arkadaşlar. Orada da bura böyle balık tutuyorlar da balık tutmak yasak mı ne diyorlar ya. Ne bazıları da tutuyor. Arkadaşlar dediğim gibi bakın. İki taraflı yer. Voleybol bir şey öyle basketbol. Aşağısı da futbol. Gördünüz mü arkadaşlar böyle dağların içinde. Aha. Böyle işte arkadaşlar. Aha, şura hemen göl. Hemen şu yanda açıyorum arkadaşlar, bekle. Gördüğünüz gibi bura göl, nehir işte böyle, bilmiyorum baraj işte ne baraj.
Abidin oradan bizi izliyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ileriye de hemen yeniden bir park yapılıyor.
Trafik polisi geliyor, kaçın.
Böyle işte arkadaşlar.
Arkadaşlar bence bu manzara da çok iyi. Şu ağaçlar geçen sene yoktu.
Burada balık tutacağız arkadaşlar. Balık tutmanızı istiyorsanız bize bir
Arkadaşlar burada balık tutma yasak değil ise yemin ediyorum. Bak bir falan olsa şurada var.
burada hayatta kalma çekeceğim.
Hayatta kalmanın kralını çekecek.
Benim kanala gelecek.
Kralını çekiyoruz arkadaşlar.
Ya benim kanala gelsin ya. Benim kanala gelsin ya.
Arkadaşlar hepimizin kanalı 500 bin abone olduğumuzda hepimize burada hayatta kalma çekiyor.
Evet arkadaşlar. Ayaz voltanın ışığı açık.
Tamam, çok iyi salladınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İsmail arada kaldı, gelemedi. Ben de şimdiden arkadaşlar kapatayım videoyu. Arkadaşlar bu şurasını bir çek. Üstten böyle gözüküyor arkadaşlar. Tamam, şimdi çevir bana. İşte Ayaz arkadaşlar böyle kamera çekmiyor dedim. Ay, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar da böyle ayarladık. Baştan arkadaşlar söylüyorum. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu büyük videoyu bunu istemişsiniz, sizin için çektim. Yani şu an herkes kanalıma abone olup ve like atmayı unutmasın. Kapat tamam.